Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İstanbul'da birbirine bir kilometre uzaklıkta bulunan iki müze, özel sektörle devlet işletmeciliğinin farkını gözler önüne seriyor. yirmi gün önce Tophane'de açılan İstanbul Modern Sanat Müzesi ziyaretçi rekorları kırarken Dolmabahçe'deki İstanbul Resim Heykel Müzesi deyim yerindeyse sinek avlıyor. Burada karşılaştırma ifadesi söz konusu. Dolmabahçe'deki ve Tophane'deki müzeleri karşılaştırmış ve yirmi gün önce Tophane'de açılan İstanbul Modern Sanat Müzesi diyerek bize nesnel bilgi vermiştir. Sinek avlıyor derken de öznel ifadeler kullanılmıştır. Birine günde iki bin ziyaretçi uğrarken diğerine kimse uğramıyor. İkisi de ücretsiz olan müzeler arasındaki durumu yetkililer tanıtım ve reklam ile iki bina arasındaki fiziksel dengesizlik olarak görüyor. Burada uğrayan ziyaretçi sayılarına göre sayısal verilerden de yararlanılmıştır. Burada birden fazla deyim de kullanılmıştır. Sinek avlamak bir deyimdir. Tanık göstermeye başvurulmamıştır. Tanık göstermesi için herhangi bir ünlünün ya da yazarın herhangi bir sözünden alıntı yapılmış olması gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bizim ülkemizde alışılmış bir sanat anlayışı vardır. O da dışarıdaki sanat akımlarını yirmi yirmi beş yıl geriden olduğu gibi aktarmak. Günün birinde senin de geleceğini biliyorduk. Gözlerimiz yolda kalmıştı. Neyse çok bekletmedin. Arkanda başka akımcılar varsa onlara da söyle, ellerini çabuk tutsunlar, türü yağ çekmeler. Biz böyleyizdir. Batının yaratıcılarını hemen benimseriz. Ama nokta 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 bir ressamımızın dediği gibi Batı'da vinç resmi yapılmamışsa biz de yapmayız. Paragrafta bizim özenti, taklitçi bir millet olduğumuzdan bahsetmiş. Diyor ki Batı'nın yaratıcılarını hemen benimseriz. Onlar vinç resmi yap- yapmışsa biz de yaparız diyor. Yapmamışsa biz de yapmayız diyor. Biz böyleyizdir. Batı'nın yaratıcılarını hemen benimseriz ama kendi kaynaklarımızdan yararlanarak yeni bir şey oluşturmayı beceremeyiz. Yani biz kendi kaynaklarımızdan, kendi kültürümüzden, tarihimizden bir eser, yeni şeyler üretemeyiz. Fakat Batı'nın yaratıcılarını hemen benimser, Batı'nın ürettiklerini de hemen e, özenir, taklit ederiz demek istemiş. A, C, D ve E seçeneklerinde de zaten karşıt, e, tam karşıt bir görüş söz konusu. Cevabımız B seçeneği.
Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Konuşma yani sözlü anlatım sessel bir olgu olarak görülmesinin yanında aslında yüz yüze gerçekleştirilen bir iletişim yöntemidir. Çünkü dinleyici anlatıcıyı salt ses düzeyinde değil görsel olarak da izler ama konuşma insanın kendini geliştirmesinde yeterli olamamıştır. Çünkü kalıcı değildir. Bundan dolayı insanoğlu bilgi ve deneyimlerini saklamak, biriktirmek, sonraki nesillere aktarmak istemiş. Bunun için de düşünce ve anlatımı kalıcı yapacak yollar aramıştır. Bu arayışın sonunda yazı sözlü anlatımın önüne geçmiştir. Paragrafta bize yazının konuşmadan daha önce geldiğini, yazının konuşmadan daha önemli olduğundan bahsetmiş. Çünkü konuşma kalıcı değildir diyor. İnsanın kendini geliştirmesine yeterli değildir diyor. Bundan dolayı da insanlar bilgilerini yeni nesillere aktarmak istiyorlar ve kalıcı yapacak yollar arıyorlar. Bu nedenle de sözlü anlatımı keşfediyorlar. Burada bize anlatılmak istenen yazının neden konuşmanın önüne geçtiğidir. Cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragrafın kaçıncı cümleden başlaması uygun olur? İkinci paragrafı başlatacak cümleyi bulabilmek için hangi cümleden itibaren konu ayrımı yapılmış, farklı bir konuya geçilmiş bunu cevaplamamız gerekiyor. Bu yazarın günlüklerini okurken bir başka tat aldım ve onlarda ne gibi bir gerginlik duydum ne de gereksiz bulduğum yerler oldu. Ayrıca bilgilendim de kimi dergi, kitap, yazar isimlerini ilk kez rastladım ve kimi şairler de dikkatimi çekti. Günlük güncel midir, günceli mi kapsamalıdır yoksa yaşamda kalanları, iz bırakanları unutulmadan yorumlara aktarmak mıdır? Belli bir süzgeçten geçmeyen kimi kişisel ve kısır çekişmeleri, çirkin itirafları sunmak günlük olmasa gerek yazınsal bir tat vermeyen günlüklere dönüp bakanlar da var mıdır acaba? Şimdi üçüncü cümleden itibaren günlüğü sorgulamaya başlıyor bu paragrafın yazarı. Bir ve ikinci cümlelerde bize bir yazarın günlüğünü okuduğundan bahsediyor ve içerisinde neler işte de, neler bulunduğundan bahsediyor. Dergi, kitap, yazar isimleri de ilk kez rastladım diyor. Üçten itibaren de bir sorgulama başlıyor. Günlük güncel midir, günceli mi kapsamalıdır yoksa yaşamda kalanları, iz bırakanları yorumlara aktarmak mıdır diyor. Yani günlüğün anlamına yönelik bir sorgulama başlamış burada. Cümlemiz e, yeni bir paragrafı başlatabilir. Cevabımız C seçeneği. Bu parçanın son cümlesi düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? Yeni yetişen gençlere düşünmeyi öğretemiyoruz. Oysa lise sözcüğü bile eski Yunanlı filozofların çevrelerindekilere düşünmeyi öğrettikleri mekanın adından geliyor. Düşünmek bütün beceriler gibi öğretilebilen, öğrenilebilen, geliştirilebilen bir yetenek. Orta öğretimin insanlara kazandırması gereken en önemli beceri de düşünmeyi bilmek olmalı. Yoksa insanlığın bugünkü bilgi hazinesine bakarsanız insana orta öğretim yoluyla verilecek bilgiler devede kulak kalır.
Lise derslerinin amacı da bu bilgi hazinesinden bir şeyler verebilmek değil, nokta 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 diye devam ettiriyoruz. Şimdi burada ne gelebilir? Paragrafın konusunu öncelikle bir e, düşünmemiz gerekiyor. Paragrafın konusu ne? Bir şeyleri öğretmekten ziyade, yani ders vermekten ziyade düşünmeyi bilmemiz gerekiyor. Yani düşünmenin öğretilmesi gerekiyor diyor paragraf. Son cümlede de demiş ki devede kulak kalır. Lise derslerinin amacı da bu bilgi hazinesinden bir şeyler verebilmek değil, o hazineyi kullanma yollarını düşünebilecek insanlar yetiştirmek olmalıdır. Yani o bilgiyi, bilgi hazinesinden bir şeyler vermek, bilgi öğretmek değil, o bilgiyi düşünerek farklı şeyler öğrenebilmek, o insanı düşünme gücünü e, törpüleyip yetiş- düşünme gücünü artırıp yetiştirmek gerekir diyor. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki paragrafta yazar asıl neyden yakınmaktadır? Dünyada en çok izlenen, en çok figüranla çevrilen, en çok ödül alan filmlerden olan Ben-Hur, seyredenleri adeta zaman tüneline götürür. Film hem maziyi hem kendini geleceğe taşır. Bu filmi bu derece başarılı kılan özelliklerden biri de çok geniş bir tarih bilgisine dayalı olması. Halbuki bizde kendi tarihini yüzeysel bilgilerle de olsa tanıyan kaç yönetmen vardır. Burada yakındığı durumdan bahsetmiş. Kendi tarihini bilmekten uzak yönetmen ve senaristlerimiz Ben-Hur çapında bir film çekmeye kalkıştığında bocalayacak ve ortaya ne ödüğü belirsiz bir film çıkacaktır. Burada yazarın yakındığı durum kendi tarihini bilmeyen, yüzeysel bilgilerle dahi olsa tanımayan birçok yönetmenin olması ve bu yönetmenlerin çektiği filmlerden de ortaya ne ödüğü belirsiz filmler çıkacak olmasıdır. Bunu da B seçeneğinde verilmiştir en güzel. Tarihini bilmeyen yönetmenlerimizin başarılı filmler oluşturamayacağı. Bundan yakınmaktadır yazar. Cevabımız B seçeneği. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal yapı sürekli gelişim ve değişim içindedir. Bu gelişim ve değişim süreci içinde insanların birbirine yabancılaşması, kuşakların birbirinden kopmasına, kimi değer yargılarının aşınmasına yol açtı. Bu değer yargılarının aşınmaması ve kaybolmaması için yazılı ve basılı kaynaklara çok iş düşmektedir. Bireyleri bu kaynaklara götüren, onlardan yararlanmalarını sağlayan en önemli araçla oluştur, buluşturanlar övülmeyi hak ediyor. Çünkü değişimlerin ortaya çıkacağı yıkıma bu çabalarıyla engel olmuş oluyorlar. Paragraf bize diyor ki, bireylerin, kuşakların birbirinden kopmaması için, insanların birbirine yabancılaşmaması için toplumun diyor değer yargılarından, değer yargılarını diyor iyi bilmesi gerek diyor. Bu değer yargılarının diyor aşınmaması, kaybolmaması için ise yazılı ve basılı kaynaklara ihtiyacımız var diyor. Bu da E seçeneğinde verilmiş yazılı ve basılı kaynaklar okurların değer yargılarının öğretilmesinde en önemli araçtır diyor. Paragrafta anlatılmak istenen konu budur. Cevabımız Edirne.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Türk kültürünün gelişmesinde daha önce içine girilen kültürlerin büyük rolü olmuştur. Türk kültürü üzerinde başka kültürlerin etkisinin olduğuna değinilmiş, yani daha önce içine girilen kültürler diyor. kırk sonrası Batı ve Doğu klasiklerinin çeviri yoluyla dilimize kazandırılması kültürel değişimin ivme kazanmasını sağlamıştır. Çünkü çeviri büyük kültür değişikliklerinde etkili olan bir araçtır. Kültür değişiminde çeviri kültürünün rolünün büyük olduğuna da değinilmiş. kırk yılından sonra Batı ve Doğu dillerine ait yapıtların dilimize çevrildiğinden de bahsetmiş. Devam edelim. Türkçe daha önce Arapça ve Farsçadan yapılan çevirilerle kendi bünyesinin dışında yeni bir yapıya kavuşmuştur. Tanzimat sonrasında ise Batı dillerinden yapılan çevirilerle de yeni bir anlayış kültürümüzde yer almaya başlamış. Türk dili, önce devam edelim paragrafı okumaya. Bu anlayışın ilk basamağı da Batı'ya karşı duyulan ilgidir. İkinci basamağında ise milli kültür politikamızın eksikliğini tamamlamak vardır. Türk dili önce Arap ve Fars edebiyatı etkisinde kalıyor diyor. Daha sonra da Batı edebiyatı etkisinde kaldığından bahsetmiş. Batı'ya karşı duyulan ilgiyle sonuçlanmış bu çeviriler. Bundan da bahsetmiştir. Fakat Arap ve Fars kültürünün etkisiyle Osmanlı kültürünün bozulma sürecine girdiğinden bahsetmemiş paragrafta. Cevabımız A seçeneği. Bu paragrafta vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Başkasına açık bir dille anlatılmadığı için değil de düşünce disiplini taşımadığı için aktarılamayan düşünceler, özenti denemeler görüntüsünden boş yere uğraştığın öte anlam taşımaz. Yazının içindeki düşünce bir disiplin dahilinde aktarılmalıdır. Yoksa sanatçıdan ilaç prospektüsleri gibi her şeyi apaçık anlatmasını isteyenler veya propaganda sloganları gibi düşünceye dayanmayan ama kulağa hoş gelen yazılar bekleyenler de bir yazıdan ve yazardan ne beklediklerinin ya farkında değildir ya da yanlış kapı çaldıklarını bilmemektedir. Paragraftaki şu cümleye dikkat edelim. Diyor ki özenti denemeler görüntüsünden başkasına açık bir dille anlatılmadığı için değil de düşünce disiplini taşımadığı için aktarılamayan düşünceler özenti denemeler görüntüsünden öte anlam taşımaz. Yani bize anlatılan eserlerin düşünce disiplini içermesi, düşünce disiplini içerisinde yazılması gerektiğinden bahsetmiş. Bir disiplin dahilinde aktarılmalıdır bize yazının içindeki düşünce diyor. Yoksa diyor sanatçıdan ilaç prospektüsleri gibi her şeyi açık anlatmasını isteyenler, e, düşünceye dayanmayan, kulağa hoş gelen yazılar bekleyenler e, boş bir e, bekleyiş içerisindelerdir diyor. Yani yazı düşünce disiplini içerisinde yazılmalıdır diyor bize. Cevabımız D seçeneği.
Bu parçada yayın evi sahipleri ile ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yayın evi sahipleri bana özellikle Soğuk Savaş yıllarındaki filmlerde gösterilen ajanları anımsatıyor. Hani karşınıza geçip sizi saatlerce dinlemeye hazır vaziyette ve ağzınızdan kaçacak bir sözcük arayan sabırlı görevliler var ya, işte bunlar da aynen öyle. Hiçbir zaman düşünce alışverişinde bile bulunma lütfunda bulunmayan, ağzınızdan kaçacak yanlış bir sözle sizi sıkıntıya sokmaya hazır bir anlayışı temsil eden bu kesimden hiç hoşlanmadım ama kitap dünyasındaki vazgeçilmez konumları dolayısıyla onlara bugüne kadar çok sözde söylemedim. Paragrafın son cümlesi çok çok önemli. Bir paragrafta anlatılmak istenen konuyu, ana düşünceyi anlamak, bilmek istiyorsak ya paragrafın ilk cümlesi çok çok önemlidir ya da son cümlesidir. Bu iki cümlede bize paragrafın ana düşüncesini veriyordur aslında yazar. Bu paragrafın son cümlesinde de demiş ki vazgeçilmez konumları dolayısıyla yayın evi sahiplerinden bahsediyor. Vazgeçilmez konumları dolayısıyla onlara bugüne kadar çok da söz söylemedim diyor. Vazgeçilmez konumları var. Vazgeçilmezler. Fakat diyor ağzımızdan sanki diyor kaçacak bir sözcük e, arayan bir vaziyetteler sürekli diyor. Ya da diyor bu sözde de diyor sizi sıkıntıya sokmaya hazır bir anlayış temsil ediyorlar diyor. Hem vazgeçilmezler diyor hem de ağzınızdan laf alacak, kaçacak bir sözcük arayan sabırlı görevliler gibidirler diyor. Bu da E seçeneğinde verilmiş, kitap dünyası için kilit konumdalar, yani vazgeçilmezler ama insanların açığını kollayan özellikleri vardır diyor. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada geçen her alanda bir değişimin yaşanması sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Günümüzde her alanda bir değişim yaşanıyor. Mevsimlerde öyle eskisi gibi çok belirgin, bıçak gibi birbirinden ayrılmıyor. Ozon tabakası delindi, kuzey ülkelerinde birkaç yıl sonra tropik iklimlerin yaşanabileceği söyleniyor. Yine havanın sıcaklığından New York'ta ilk defa sivrisineklere karşı ilaçlama başlatıldı. Kuzey denizlerine tropik balıkların geldiği, oradaki deniz florasının değiştiği gözleniyor. Onun için mevsimler gibi insanların ruh halleri de fazla belirgin değil. Paragrafta bize genel olarak mevsimsel olayların, doğa ile ilgili olan olaylar içerisinde yaşanan değişimlerden bahsetmiştir. Tabiat olaylarındaki farklılıkların meydana gelmesinden bahsediyor. Her alanda bir değişim yaşanıyor derken cevabımız A seçeneği. Bu parçadaki sözleri söyleyen birinden aşağıdaki sözlerden hangisini söylemesi beklenir? Zaman zaman uğradığım bir yayın evinde ölmüş bir yazarımızın eserlerini görürüm. ellilerde altmışlarda basılmış bu kitaplar bir etajerin üzerinde durur. Romanlar, öyküler. Yazarın ailesi mi getirmiş yoksa bir edebiyat sever mi bilmem ama bu kitaplar günlerce, haftalarca, aylarca, mevsimlerce orada durur, tozlanır, sararmış kapakları daha da sararır. Belli ki orada öylece duracaklar ve bir gün kaybolup gidecekler. Tıpkı Ahmet Muhip Dıranas gibi. Kayboldu diyorum çünkü kitaplarının yeni basımları yıllardan beri yapılmıyor.
Paragrafta bize diyor ki bir yayın evine uğradım. Bu yayın evinde ellilerden altmışlardan kalma basılmış kitaplar öylece duruyor, tozlanıyor, sararmış kapakları daha da sararıyor, duruyor duruyor ve onların bir gün kaybolup gideceklerini de biliyorum diyor. Tıpkı Ahmet Muhip Dıranas gibi diyerek Ahmet Muhip Dıranas'a örnek vermiş. Yani kitapların unutulması bu topraklarda çokça rastlanılan şeylerdendir demek istemiş bize yazar. Bu yazardan söylenmesi beklenen bir şeydir bu cümlede. Yani tüm kitapların sonunun unutulmaya mahkum oluşu bu yazardan beklenen bir sözdür. Cevabımız C seçeneği. Bu parçada dostluk ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Dostların arasında olmak, çöl ortasında kendini yemyeşil bir vahada bulmak gibidir. Onların yanında kuruyan dilin suya doyar, daralan yüreğin ferahlar, içindeki karamsarlık sisi perde perde kalkar. Çünkü dost umut demektir. İnsanı sıkıntılardan uzaklaştırdığından bahsetmiş. Faniliğini, eksikliğini, kusurlarını, takıntılarını bir an içinde unutturur ve yaşamla daha barışık hale getirir seni. Kendiyle barışık hale getirdiğini bundan da bahsetmiş. Sen de kendini daha çok sevmeye başlarsın. Onun gözünden kendine bakarsın. Bir damla içersin dostluğun iksirinden, dünyaya bakışın değişir. Dünyaya bakışını değiştirdiğine buna da değinmiş. Bir yudum daha sırtın dikleşir, özgüvenin pekişir. Dost hekimdir, lokmandır, şifadır diyor. Özgüven kazanmasını sağladığına buna da değinmiştir. Özgüvenin pekişir diyor. İnsanın eksiklerini hatırlattığını değil, tam tersi bunları unutturduğundan bahsetmiş. Cevabımız E seçeneği. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? İnkılaplardan sonra Türk dilinin yapısı ve yabancı sözcüklerden arındırma işiyle uğraşanların çoğu dilcilerdir. Edebiyatçılar ise onların araştırmalarından çıkacak sonuçları bekliyormuş gibi sessiz bir dikkat içinde kaldılar. Yani edebiyatçılar dil sahasında yapılan çalışmalarda etkin değildir demek istemiş. Kendilerine dilciler tarafından uzatılan yeni bir sözcüğü evirip çevirirken yeni sözcüğün yaşamaya aday olup olmadığını anlamak için derin düşüncelere daldılar diyor. E seçeneğinde verilmiş bu da. Dilcilerin ürettikleri yeni bir kelimenin yaşayıp yaşayamayacağını düşünmüşlerdir. Bu da vardır. Bundan dolayıdır ki dil sadeleştirildikten sonra halk arasında tutunup tutunamayacağına ait ilk girişimin bütün zahmet ve sorumluluğu dilcilere kalmıştır. Yani dildeki öze dönüş hareketinin ilk atılımları dilcilere aittir diyebiliriz. Öz Türkçe'ye geri dönüş çalışmalarında dilcilerin emeğinin edebiyatçılara göre daha fazla olduğunu da söyleyebiliriz bu paragrafta. Edebiyatçılar daha çok e, sessiz kalmayı tercih ediyorlar diyor. Etkin değillerdir diyor. Fakat D seçeneğini çıkaramayız. Cevabımız D Denizli.
Bu parçada ustanın basket toplarına sporla ilgili olarak söyledikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Usta yaptığı basket toplarını sepete doldururken aklına sporla ilgili bir takım düşünceler geldi ve toplara gerçekten görevinizi yerine getirmek istiyorsanız şu beş şeyi mutlaka yapın diyerek şunları söyledi. Çocukları teknolojinin başından kaldırmalısınız. Teknolojiden kurtarmak. Fiziksel aktivitenin kişinin fiziksel gelişiminde ne kadar önemli olduğunu unutmayınız. Sağlıklı olmayı aşılayıp başarıyı arttırdığınızın farkında olun diyor. Büyümeye yardımcı olduğundan da bahsetmiş fiziksel aktivitenin. Takım sporunun takım ruhunu ve yardımlaşma duygusunu geliştireceğini bilin. Yardımlaşmayı öğreteceğinden bahsetmiş. Sporun özgüveni ne kadar artırdığını unutmayın. Kendine güveni de geliştirir diyor. Kararlı olmaktan bahsedilmemiştir. Cevabımız E seçeneği. Bu parçaya göre güneş balıklarında görülen bu davranışla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bir seferde otuz milyon kadar yumurta bırakabilen güneş balıklarında bazı davranışlar şöyledir. Erkek güneş balığı suyun tabanına sığ bir yuva yapar ve yuvadaki kumları çakıl taşlarından arındırır. Dişi güneş balığı yumurtalarını yuvaya döker. Erkek güneş balığı yumurtalar üzerine spermlerini bırakır, döllenen yumurtalar kuma tutunur. Erkek güneş balığı kuyruğunu hareket ettirerek yumurtaların üzerine oksijeni, bol suyun gelmesini sağlar ve yavrular yumurtadan çıkıncaya kadar onları korur. Burada koruma refleksinin söz konusu olduğundan bahsedebiliriz. Erkek ve dişinin birbirini tamamlayan görevler üstlendiğinden de bahsedebiliriz. Fakat bunların öğrenme sonucu gerçekleştiğini söyleyemeyiz. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi düşüncelerini bu sözlerle dile getiren bir kişinin içinde bulunduğu durumlardan biri olamaz? Şiir saygısı vardı bir zamanlar Türkiye'de ve bu saygı insanların saygıya değer şeylere özenmelerine de yardımcı olurdu. Sözünü ettiğim niteliklerini dile getirmeye çalıştığım ortam, Türkçenin henüz sevildiği bir ortamdı. Belki bu sevgi sayesinde şiirin uyardığı birçok başka şey de seviliyor, hayat karşısında hoşgörü ve sevecenlik gösterilmeye çabalanıyordu. Bu çabalarımızın boşuna olduğunu o dönemleri yaşamış hiç kimse söyleyemez. Bu kişiden, bu paragrafı yazan kişiden geçmişe dönük eleştiride bulunmasını, mantıksal çıkarım yapabilmesini, değişiklikleri gözlemleyip fark etmesini, yaptıklarını sonuna kadar savunmasını bekleyebiliriz. Paragrafta da buna aynen örnek var. Türkiye'de bir zamanlar diyor, dile diyor daha çok önem verilirdi, saygıya diyor daha çok önem verilirdi, şiire saygı duyulurdu diyor. Bunlarla ilgili gözlemler yapmış. Fakat insanlardan maddi beklentileri olan birisi diyemeyiz bu kişiye. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada söz edilen eserle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Nazan Bekiroğlu Nar Ağacı romanı ile okurlarını geçmişin gerçeklerine sokmuş ve kitabı okuyan herkesi ağlatmayı başarmıştı. Şimdi yeni tarihi romanı Mücella ile yine okurlarını derinden etkilemeyi amaçlıyor. Nazan Bekiroğlu Mücella romanı ile okurlarını bu kez bin dokuz yüz yirmi yetmiş yılları arasındaki Türkiye'ye götürüyor.
Burada yirmi ve yetmiş yıllar arasını kapsadığını söylüyor. Belli bir dönemi kapsadığını söyleyebiliriz. Devam edelim ve Mücella adındaki genç kızın yaşadığı dramı paylaşıyor. Buradan da belli bir kişi etrafında oluştuğunu söyleyebiliriz. Mücella, Cumhuriyet'in kuruluşu ile başlayan hayatını yeni Türkiye'nin yaşadığı acı dolu dönemlerini hayatında yaşayarak geçiren bir genç, genç kızdır. Yani okuyanın kendisini kahramanıyla özdeşleştireceğine bunları da çıkarabiliriz buradan. Aşkları, acıları, korkuları ve daha birçok duygusuyla bir anlamda zamanın kadınına ayna tutuyor. Onların acılarını okurlarına aktarıyor. Mücella'nın hikayesini okurken kendinizden bir parça kopacak ve duygularınıza hakim olmakta zorlanacaksınız. Kendinizden bir parça kopacak derken de yine E seçeneğindeki bahsedilen şeyi kastetmiştir. Paragrafta şimdi yeni tarihi romanı Mücella ile yine okurlarını derinden etkilemeye amaçlıyor derken yazarın ilk romanı olmadığını, bunu da çıkarabiliriz bu ifadeden. A seçeneğinde yazarına ödül kazandırdığından demiş. Burada herhangi bir ödülden bahsetmemektedir. Cevabımız A seçeneği. Bu parçada geçen altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yeni tarihi romanı